Sevgili seyirciler, Fenerbahçe umut vermeye, güven vermeye başladı. İstikrarı yavaş yavaş oturtan Fenerbahçe önce Stuttgart maçında gerçekten iyi performans gösterdi. Akabinde Antep deplasmanında ilk yarı müthiş bir oyun ortaya koydu. Derli toplu bir oyun sergileyen Fenerbahçe 2-0'la soyunma odasının yolunu tuttu. En-Nesyri ilk yarıda yıldızlaştı. İsmail Yüksek ve Asensio da gerçekten iyi bir performans gösterdiler. Alp Pehlivan ve Serkan Balcı ile beraber ilk yarı değerlendireceğiz. Hocam nasıl bir ilk yarı izledik?
Açıkçası Fenerbahçe çok fazla efor harcamadan 2-0 gibi önemli bir skorla devreyi bitirdi. En-Nesyri bence bugün Fenerbahçe En-Nesyri'ye daha uygun oynadı. Çünkü En-Nesyri öyle boş koşu yapayım, işte savunma arkası ve arasına koşular yapayım oyuncusundan daha çok at bana içeri atayım. Ama yüksek atarsan daha da memnun olurum tarzında bir oyuncu. O nedenle bugün Fenerbahçe Archie Brown'la iki tane öyle bir orta getirdi ona. İyi kafa vuruşları vuramadı. Kerem Aktürkoğlu golde duran top kullandı. Attı içeriye vurdu. Yine Kerem getirdi, içeriye attı. 2-0 yaptı. Tam istediği gibi En-Nesyri istediği oyun oynadı. Çünkü o topla buluştukça verimi artan bir oyuncu. Boş koşulardan çok hoşlanmıyor. Boş iş geliyor ona belki de, bilemiyorum. Ama savunma kısmında da bugün Lungoyi önemli bir silahtı. İlk yayınımızda da söyledim Antep'te. Hep sol tarafını kullanan bir Antep vardı. Semedo'nun tarafını zorluyordu ama orada da Tedesco Hoca iyi bir önlem almıştı. Semedo her eksildiğinde arkadan Skriniar gelip hançeri vuruyor. Çok sert tek müdahale, bütün atakları kesti. Alvarez önde 4-1-4-1 gibi karşılıyor rakibi. O etkili oynadı. İsmail top ayağına geldiği zaman ara paslarıyla fazlasıyla dikkat çekti. Çok zorlanmayan bir Fenerbahçe takımı gördük. 2-0'da iyi skor içeriye girmesi. Ben Antep'in bugün çok etkisiz performans gösterdiğini düşünüyorum. Özellikle Maxim üzerinden oyunu okuyabiliriz demiştim ama bugün okuyamıyorum.
İsmail çok iyi bir oyun ortaya koyuyor. En-Nesyri'yi çok beğendim. İlk golde Kerem'in ortası, En-Nesyri'nin golü. İkinci golde İsmail'in ara pası, Asensio'nun kadife gibi pası, En-Nesyri'nin çok klas vuruşu bitiriciliği. 2-0. Fenerbahçe derli toplu oynuyor. Alvarez İsmail alanını çok iyi kapatıyor. Gaziantep'in o ortadan dikine driplinglerine, sprint ter oyuncuların o özelliklerini kullanmasını engelliyor. Nasıl yorumlarsın ilk 45 dakikayı?
Gayet alanları daraltan, savunma anlamında birbirlerine yakın, yakın olduktan sonra kazandıkları toplarda hızlı geçiş oyunları oynayabilen bir Fenerbahçe izledik. Çok da fazla yorulmadı Alp Hoca'nın söylediği gibi. İnanılmaz bir birlikte hareket etmek. Alvarez'in mesela boşluklarda o boşlukları, yani hata yapıyor diyorum Semedo'nun veya işte Archer Brown'un veya o beklerin arkasındaki olacak boşluklarda hep Alvarez'in ya da Skriniar'ın çıkması, kademelere girmesi, bunları göremiyorduk savunma anlamında.
Kademesi.
Gerçekten ilk işi, hani gidersin ya takımlarda, ilk işin savunmayı ilk önce toparlamak, sonra orta saha, sonra en son hücum organizasyonları derken bir takım haline gelirsin. Fenerbahçe işi, savunma işini iyi yapmaya başlamış. Tedesco Alman, şimdi Alman Bundesliga'da dikkat edersen mesela genelde kendi bölgesine çekilip direkt hücum yapan takım hallerinde bir sürü o takımı görebilirsin. Fenerbahçe'yi bugün öyle gördüm. %66'ya %34 bir toplu oynama var. Yani Antep daha fazla toplu oynamış. Ama ceza sahasına Antep 9 kez girebilmiş. Sokmamışlar ceza sahasına fazla. Fenerbahçe 14 kez. Yani %34 oynamasına rağmen.
Onların 6-7 tanesi de Lungoyi'nin taşıdığı toplar zaten.
Lungoyi'nin mesela. Şimdi burada şut atmış 3 tane, 7 tane Fenerbahçe şut atmış. Burada toplu oynama çok da önemli olmadığını bu istatistik gösteriyor bize. Buradaki en büyük handikap, kötü handikap
Yani her şey Fenerbahçe'nin istediği ve planladığı gibi gidiyor.
planladığı gibi. Yani bu
Müsaade ettiği kadar oynuyor.
Evet.
müsaade ettiği kadar. Buradaki Nene performansı tartışılır. Bir türlü hücum varyasyonlarında hücuma bir türlü giremedi. Burada mesela ben söylerim ki
Dediğini unutma Serkan. Dediğini unutma Nene ile alakalı. Şimdi ofansta üretken değil.
defansta iyi koşuyor.
Defansa da gelmiyor. Acaba kendi mi gelmiyor? Ona şey mi demişler? Ya sen çok gelme. Biz buraya Semedo ile Skriniar'la kapatırız. Oraya Alvarez'le kayar mı demişler.
Alvarez de gibi.
Demez.
O zaman Nene hem defansta hem ofansta tel tel dökülüyor.
Böyle bir teknik direktörler bunu demez. Şimdi Semedo mesafe veriyor Lungoyi'ye. Mesafe verdiği zaman da böyle oyuncular dribbling, çalım yeteneği olduğu için üstüne geliyor.
Üstüne geliyor.
Yani burada problem yaşayacaksa belki sağ bekte problem yaşar ikinci yarı. Bunun önlemini ilk yarı biz Skriniar'le çok iyi, tek hamlelerle çok iyi aldık. Güçlü, kuvvetli. Buradaki en önemli yapması gereken Semedo'nun biraz daha Lungoyi'yi almadan önce müdahale etmesi gerekiyor. Çünkü demişler şunu, tanımıyor çünkü Semedo.
Hı hı.
Lungoyi hızlı oyuncu, çabuk oyuncu
Onda neden korkuyor? Bir atarsa arkama gider diyor.
atarsa. Bir pozisyonda hatırlıyorsunuz böyle çok iyi bir çalım attı mesela.
Attı, bravo.
Buradaki en önemli şey kademeler. Bugün inanılmaz beklerin kademesine giren bir Fenerbahçe, inanılmaz Alvarez performansı, inanılmaz İsmail performansı. Asensio'nu söylemiyoruz. Bak Asensio bir koşu yaptı, attığı pası dedin ya. Bizim Fenerbahçe'nin orta sahanın öyle sürpriz. Hani sadece El Nesri değil dedi maç öncesinde Alp abi. Çok güzel bir şey söyledi. Burada Asensio'nun defans arkalarındaki o koşusu mesela bütün defansın dengesini bozduğunu görebildik.
Estağfurullah.
Ve Kadife gibi, tabii Kadife gibi pas atıp forvetteki oyuncuna ne yapıyor?
Daha kalabalık oluyorlar değil mi?
Yükünü azaltıyorsun. Stoperlerin hepsi odaklanıyor Asensio'na. Bu sefer El Nesri'yi unutuyorlar. Şimdi oraya odaklandı El Nesri'nin stoperdeki yanındaki adam.
Ve boş kattı.
O bomboş kaldı ve müthiş de bir gol oldu. Yani tam bir örnek bir gol.
Aslında sadece En-Nesyri'ye odaklanmadılar. Kerem'e de odaklandılar. Asensio'nun koşu atacağını çözemediler orada.
Evet. Çünkü stoper bek arası En tehlikeli yerdir.
Çok önemli. En tehlikeli.
En tehlikeli. Kerem'in stoper bek arasına paralel içeri girip hareketleneceğini hesap edebilirsin. Sen doğru söylüyorsun. Ama işte o ekstra oyuncu Asensio oraya bir koşu yapınca şimdi stoper bakıyor sen al, bek bakıyor sen al.
Sen al. Herkes birbirine bırakıyor.
Aradan geçti gitti.
Zaten en büyük sıkıntı bu.
Zaten oraya İsmail de müthiş bir pas attı.
İsmail bak her geçen gün şimdi her sene İsmail'in mesela ya Mourinho nasıl oynatmadı diyor hala böyle. Adamda her şey var ya. Yani şurada mesela istatistiklerini çıkarsınlar, kaybettiği top baksınlar bir. Ne kadar az olduğunu veya kaybetmediğini görecekler. İsmail inanılmaz düzgün, dikine oynayabilen ve koşan, mücadele eden, dönen topları alan inanılmaz bir oyuncu haline geldi.
Bir de istikrarlı bir oyuncu ya.
Allah nazardan saklasın. Bu şekilde devam ederse buna bir kat daha, iki kat daha, şimdi günler geçtikçe, maç oynadıkça üstüne koyacaklar.
Üstüne koyacak.
O hücum organizasyonları gelişecekler. Birbirleriyle kazandıkça o duygu gelişip birbirleriyle farklı şeyler de bile konuşacaklar. Sahada çözümü hocanın söylemesine gerek kalmadan kendileri bile üretmeye başlayacaklar.
Evet.
Jose Mourinho ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Şimdi
<laughs> Çok özledin galiba.
Jose Mourinho hakikaten seni özledik. Geçen gün yine bahanelere başlamışsın. İşte Kerem'i sattık, yoksa daha iyi olurduk. İşte iyi değiliz, toparlanmak istiyoruz vesaire diye. Sen çok tanımazsın belki, çok oynatmıyordun çünkü. İsmail diye bir oyuncu var Fenerbahçe'de. Al onu Benfica'da oynat, senin takımını toparlar. Gerçi orada da oynatmazsın sen. Ya bu İsmail nasıl oynatmadı ya? Hocam ya, inanılır gibi değil ya.
Yani ben çok fazla hatırlamak istemiyorum o günleri ya. Ben kimse beni yanlış anlamasın. Fenerbahçe için de aynı şey geçerli. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Ülkenin parasının bu tip insanlar tarafından gerçekten de alet edilmesinden hiç hoşlanmıyorum. Tamamen para odaklı geldi. Açıklamaları, ya tabii ki para kazanacak. Profesyonelce yapıyor bu işi
Ülkeyi kötülemeleri.
Ya Alp abi ne zaman doyacaksın ya?
ama karşılığını vermesi önemli.
Böyle bir para kazanma şekli yok ya.
Ne yapacak yani?
<laughs> Allah aşkına.
Adam tazminat canavarı ya.
Ya 115 milyon euro tazminat almış ya.
<laughs>
Hani kazandığı futbol takımında antrenörlükten değil yani.
Evet.
Sadece tazminat.
İnanılmaz.
Kazandığı para o ayrı ya.
Zaten ben Mourinho bundan sonra başka bir takımla anlaşırsa ya böyle açıklıyorlar ya işte bildirim geliyor.
Yani kendi ülkesi de tanıyacak şimdi.
Şeyine bakmayacağım, mukavele bedeline bakmayacağım. Direkt tazminatına bakacağım. Çünkü kazandığı para tazminat adamın.
Vallahi billahi.
Tazminat canavarı.
Bir de Ederson'un şeyine çok bayıldım hocam ya. Şimdi kaleciler ayakları iyidir değildir. Ederson'un zaten mükemmel bir ayağı var. Hani ayağı oynar, stoperler oynar, bekler oynar ya.
Hı hı.
Uzun oynar kenarları, çizgilere, işte En-Nesyri oynar, indirsin ya da Osimhen'e vesaire.
Evet, evet.
Bu adam solu sağa gösterip ortaya yerden dikine pas veriyor.
Ben şahane bir tespit.
Dur dur.
Ne bekliyorsun kaleciden?
Üstten direkt bir pas.
Tabii yerden atıyor.
Üstten falan değil.
Yerden atıyor.
Yerden ve belki yani biraz da bakıyor arkadaki oyuncunun, savunmacının uzaklığına göre bel seviyesinde atıyor. Yani nasıl rahat kontrol edecekse attı arkadaşı öyle atıyor.
Asensio pası veriyor adam 50 metreden. Ve pası verirken En-Nesyri ile Kerem sırtlarını dayıyorlar, kalçalarını, topu alıyorlar.
Evet.
Hocam topu alıp pozisyonu ya da atağı başlatıyorlar. Fenerbahçe böyle çok gol atar.
Şu son pozisyonda Oosterwolde savunmanın önünden bir top kaptı. Bir 60 metre sürdü, sonra kimseye vermedi ya.
Ya gitti ya, vermedi ya.
Keşke o çıksaydı kaleden de araya bırakırdı yumuşacık. Kerem de golü atardı.
Ya 3 tane 4 tane alternatifim var. Yani top sürerken acaba etrafını göremiyor mu <laughs> Oosterwolde?
Ya ben kazandım, ben bitireceğim bu topu dedi ya.
Ya bitiremedin işte yani. O kadar böyle müsait arkadaşlarım var ki mesela oynasam 3 olacak maç.
<laughs>
Ben mesela ikinci yarı Nene ile mesela 5-10 dakika daha devam edeyim. Performansı böyle devam ederse Nene ile Oğuz değişikliği beklerim yani.
Yani kesin Nene'den ben de bir değişiklik bekliyorum net. Yani yok, katkı sağlayamıyor. Gerçekten de katkı sağlamıyor. Hocanın beklentisiyle Nene'nin performansının çok örtüştüğünü zannetmiyorum. Oğuz sanki orada biraz daha etkili, biraz daha Fenerbahçe'nin istediği atak organizasyonlarında rol alabilecek bir oyuncu gibi geliyor bana. Milli takımda biliyorsun kanat değiştirdi, sol tarafa geçti, daha iyi etkili oynadı.
Tabii tabii. Sol kanat daha etkili.
Yani şunu net söyleyebiliriz diye düşünüyorum artık. Tedesco geldi, savunmasını bence oturttu.
Evet.
Orta sahayı İsmail, işte Asensio, Alvarez oturttu. Kerem'i zaten değişmezi. Ön tarafta Talisca, En-Nesyri denedi, Nene denedi ama bir değişiklik yapacaksa şu anda tek değişiklik Nene gibi duruyor.
Evet.
Yani ideal 11'i buysa bu ideal 11'den vazgeçeceği ilk oyuncu Nene. Ne kadar ısrar eder bilemem. Onun kendi tasarrufunda tabii ama Nene öyle çok vazgeçilmez bir oyuncu gibi durmuyor.
Kimi bekliyorsunuz peki?
Ben Arçil,
John Duran mı, Talisca mı, Szymański mi, Oğuz mu?
ben Oğuz'u bekliyorum.
Birebir değişiklik bekliyorum. Ben Oğuz bekliyorum. Ha, varyasyon nasıl yapar? En-Nesyri'yi yani biraz daha oyunda tutup hani iki gol attı, hat-trick yapmak ister oyuncu biliyorsun, şey yapabilir. Değişik varyasyonlar deneyebilir. Yayının başında hepimizin konuştuğu bir varyasyon bu takım karşısında denenebilir. Yani Kerem Aktürkoğlu arkası Talisca gibi 4-6-0 gibi deneyebilir. İkisini de Oğuz'u da oyunu alıp Nene'yi çıkarıp bulmuşsun, denenebilir.
Zaten 2-0 bulmuş, skoru bulmuş.
Çünkü dikkat ettiyseniz Antep hasar verecek şekilde gelmiyor ama ikinci yarıya bakacağız.
Ama 2-0 tehlikeli. Abi 2-0 hep tehlikelidir.
Tabii.
Stuttgart maçı dışında Fenerbahçe hangi maçta ilk yarı öne geçse de çoğu maçta ilk 20 dakikalar iyiydi. Son lig maçında 45 dakika iyiydi. Stuttgart maçında 60-70 dakika iyiydi. Bu maçta son 45 dakikada aynı oyun devam eder mi yoksa Fenerbahçe topu tamamıyla rakibe verip yine çok fazla atak yer mi? Çünkü Fenerbahçe'nin son 45 dakikaları ciddi ciddi problem yaşıyor çünkü Fenerbahçe son 45 dakikalar.
Karagümrük maçında da sıkıntı yaşadı. Fofana o girdi kaçtı tabii. Evet.
Ama bak o görüntüyü veriyor ilk yarı. Sen dersin ki ikinci yarı O şeyi yapacak dersin mesela. Ama şu anki şu oynayış, şu takım o görüntüyü vermiyor. İkinci 45 dakika aynı şekilde yaşayacağını.
Ne oynadığını bilen bir havada.
Bilen bir, yani hoca ne istiyorsa onu yapıyorlar. Şimdi Arçil bile o kadar çok gidiyor ki boş gidiyordu hücum bindirmelerini. Şimdi mesela daha kontrollü, daha kompak oynuyor. Daha yakın oynuyor ve nerede ne yapacağını daha bilen bir Arçil izliyoruz şu an mesela. Eskiden ne yapıyordu? Koskoca koridoru tek başına gidiyor, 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 geri dönüyordu.
Evet.
Gidiyor, gidiyor, bir açıyordu ortayı. Geri bir tane pozisyon gitti zaten. Bir orta kesti, taça çıktı. Ya bunun gibi bir sürü pozisyon gidiyordu daha önce. Şimdi daha kontrollü, daha savunma odaklı oynuyor. Çünkü deplasmanda oynuyorsun. 7 maçtır kaybetmeyen bir Antep var. Bunları Lungo'yu ve Kozmowski'yi bırakırsan, yani bunlara böyle rahat nasıl biz kazandık dersen bunlar yani geçer seni birebir de. Sıkıntı yaşatırsın.
Bir 60-65 dakika bekler oyunda. Ben hocanın değişiklik yapacağım.
Ben Talisca'yı almam mesela abi.
Yok.
Hocam yani
Yani belki sonlara doğru 3 olur. Fark büyür. O zaman bir şey var.
John Duran.
Ama şu 11 ile hoca bence biraz daha skoru büyütmek veya en azından gol yemeden tutmak adına bir 60-65'i devirir bu 11.
Neyi gördük bir de? Alvarez sakatlandı gibi bir işaret yaptı. İlk tercih kim oldu? Fred.
Hı hı.
Demek ki Fred'i de yavaş yavaş kazanmak için bir şeyler yapıyor. Çünkü ilk tercih Fred olmuyordu.
Evet.
Çünkü Fred iyi futbolcu ama artık Fenerbahçe'ye kendini vermesi gerekiyor. Öbür türlü çok büyük sıkıntı.
Evet, teşekkür ediyorum. Maç sonrası yeniden beraber olacağız.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, sevgili dostlar, Alp Pehlivan ve Serkan Balcı ile beraber maç sonrasında yeniden burada olacağız. Yayınımızı beğenmeyi, yayınımızı paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Maç sonrası buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.